Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Bugün sizlerle beraber e, şurada öküz gibi kutu biriktirdik arkadaşlar. yediden kırk yedinci kademeye kadar biriktirdik. Görüyorsunuz. E, bunların hepsini sizlerle beraber alacağız. E, videoya like atıp kanala abone olun arkadaşlar. Ve bir de e, söylemeyi unuttum. Yanımda ablam var. Abla.
Selam gençler.
E, hesabın ismi çok güzel bu arada, harika.
Ben koydum çünkü. Ben koydurttum daha doğrusu.
E, gelmek isterseniz kulübe gelin. Ama bu ablamın hesabı. Bu. Melike T M. Ablamın ismi Melike. Şu dün katıldı. Gerisini umurumda değil. Dur bir.
Şimdi kutu açılımı yapacağız.
Evet arkadaşlar, şurada bir tane büyük kutumuz var. Başka biriktirmiş.
Yani normalde şu görevlerde bir tane daha görevimiz var ama şimdi ben istemiyorum.
Şu. El Primo. Diğerleri full. Oo, Brawl Pass'i açsak kim bilir daha kaç görevimiz olur.
Oo, hoy maşallah.
Neyse. Evet arkadaşlar.
Hadi açalım.
Şuraya kod yazalım. Bir tane destekleme kodu yazalım arkadaşlar.
Kime yazacağız?
Oha. Bunlar gelmiş mi? Ben yana kendi. Onur. Onur Bilge'yi destekledim arkadaşlar. Bugün oyun gemisini destekleyelim.
Oyun gemisi. <laughs>
Ee, diğer videoda Rozetmen'i destekleriz. Başlıyoruz arkadaşlar. Abdest alsak mı acaba? <laughs> Dur bir öğle namazını kılıp gelelim. <laughs> Öküz gibi kutu var. Başlıyoruz. Bir dakika. kırk bir, kırk bir ikiye böl. Yok, ikiye bölemezsin ki.
İkiye bölünmez.
Bir. Neyse, başlıyorum.
Asal sayı mı lan kırk bir? Hızlı açma. Bir şey çıkmadı.
Evet. Sıra sıra, tamam mı? Şimdi ablam açıyor arkadaşlar.
Ya sen kastın, ben açayım kutuları.
Ya ama ayıp olur yani.
Peki.
En güzel yerini sen almış oluyorsun.
Tamam. Bu kutuyu ben açıyorum. Ya. Jesse'ye güç puanı geldi.
Biraz hızlı ya. Zaten videodayız, kasıyor.
Tamam, büyük kutuyu sen aç.
Yapma be Mega'yı sen açacaksın. <laughs> Ya neden hiçbir şey çıkmıyor? Uğursuz hesap. İsmi de aslında çok güzel.
Uğursuz hesap mı?
Altı yaz.
Aga be.
Gelebilir, gelebilir.
Nasıl gelecek? Aa, aa Rosa geldi.
Rosa çıktı, Rosa çıktı. <gasps> Efsane bir karakter Rosa.
Tabii ya.
Ya nasıl çıktı bu Rosa bize ya?
Tam Rosa çıktı. Ay pardon, özür dilerim.
Dokunma Rosa. Tamam, ben açarım.
Büyük kutuya ben bastım. <laughs>
Ehi.
Peki.
Elması kim alıyor? Sen alıyorsun elması.
Bir şey olmaz, elmasları almayak şimdi.
Güç puanlarında. otuz altı.
Ya aga.
Hadi ver.
Ya bir tane destansı veya süper ender çıksın istiyorum.
kırk yedi. Ama iki yaz gelmez ki.
Şimdi destansı istesem çok olur çünkü ben cidden açtığım her hesap genel olarak şanssız oluyor.
Ha. Aç. Şu büyük kutuyu aç. Büyük kutuyu. Elmasları en sonunda toplayalım.
Peki.
Geliyor geliyor. Bas. Jackie geldi.
Jackie geldi.
İki tane enderimiz eksik olmasına rağmen Jackie geldi.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar videoda olduğumuz için çok yavaş geliyor karakterler. Hadi bakalım.
Bunun için üzgünüm.
<laughs> La ben açacağım.
Savaş kutusu. Ay özür dilerim.
Boş ver.
<laughs>
Sonra da iki tane ben tekrar açarım.
Aga ama çok zaman kaybediyoruz sıra sıra açarak.
Tamam. Geriye kalan iki tanesini de ben açayım.
Aç. altmış iki geldi.
Gelmiyor.
Altın geldiğini sanmıyorum.
Bunu da ben açayım. Ama yani hep megalar sana denk geliyor. Senin yüzünden de altı yazmıyor yani.
Ne sandın yeğenim?
Ayıp. Kaç?
altı yazdı.
İşte bu. Kesin e Poco falan gelecek.
altı yazdı. Heh.
Ya Poco ya Barley.
Poco gelirse var ya. Rico geldi.
Rico geldi. Çok iyi.
Rico geldi. Aga hesap hesap güzel çıktı.
İki tane enderimiz eksik şu anda. Çok saçma.
Hesap güzel çıktı.
Değil mi? İki tane enderimiz var daha. Çok saçma.
Saçma ama güzel.
Aynen.
Şu ağzını.
Tamam.
Neyse. <laughs>
Sonra arkadaşlar tüm karakter...
Aga hesap güzel çıktı.
Tamam aç. Çıkmadı.
Aga be.
Şey ben bilirim de hani cevabı bilemeyince şey diyor ya. Gelmedi. <laughs>
Aa bebe. Sakin ol.
Hiçbir şey gelmedi.
Ya bütün parmaklarını kullanarak <laughs> vuruyor şeye.
<laughs>
Tablete.
Tamam arkadaşlar. Çok doğal bir video bu arada.
Aşırı doğal oldu.
Gelebilir.
<laughs> Gelmedi aga be.
Gelmedi. Kırklarda bir şey verince tamam ben açıyorum.
Ya.
Daha dokunuyor iş. Bu sefer abla hiç mega açmadım ben.
Tamam.
A few moments later. İnternet çek. Hah geldi.
Tableti havaya kaldırınca kutu geldi.
Aha geliyor geliyor geliyor.
Hadi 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 hadi. Ne geliyor? Carl.
Carl.
Carl!
Carl. Carl geldi. Carl. Karı.
Supercell Allah razı olsun. Allah ne muradın <laughs> verse versin.
Al aç.
Allah tuttuğun altın etsin Supercell. Dur bunu ben açacağım.
Aç şunu.
Şunu sen açacaksın. Bunu ben açacağım.
Abla.
<laughs> Ne? O zaman savaş.
Mega'yı ben açabilir miyim? Tamam savaşı.
Tamam Mega'yı sen aç.
Savaşı da ben açıyorum o zaman.
Aga sonraki kutunun hesabını yapıyorum. <laughs>
<laughs>
Tamam, büyük kutuyu ben açıyorum.
Aç. Gelmedi. Oğlum cin çıktı. Cin çıktı. Cin çıktı. Montaj Stars al bizi.
Arkadaşlar.
Montaj Stars. Cin çıktı. Oğlum ne alaka lan? <laughs> Cin çıktı oğlum.
Arkadaşlar bir like'ınızı alırız cidden.
Arkadaşlar cinin hatırına bir like arkadaşlar. Bir tane de abone.
Cidden.
Yarım saniyenizi alın arkadaşlar.
Bakın çok <laughs>
Cin çıktı oğlum, ne alaka lan?
Cidden çok güzel video oldu. Bakın like'ınızı alırız. Like'ınızı alırız Allah rızası için bak.
Like alırım dedim daha.
Tamam, mega kutuyu aç.
beş yazdı. Gelmez ki daha.
Aga be.
Yalnız oğlum cin ne alaka lan?
<laughs> Daha pokumuz yok.
Evet, malum kademedeki büyük kutuyu açıyoruz.
<laughs>
<laughs> Malum kademe. kırk bir geldi.
Aa, çıkmadı.
Oğlum cin ne lan? Ne alaka cin?
Oğlum ben bastım tabii karakter çıkacak la.
En sonunda. <laughs>
Hadi aç.
Bir de seksen yedi mi ne geldi?
Of, çok iyiydi.
Ender eksik oğlum, ne alaka?
<laughs> Aga.
Videonun başına beri bir gizemli istiyordum zaten.
Arkadaşlar bu arada kulaklık takanlar için bir dakikalık saygı duruşu. <laughs> Yok, üzgünüm, bir dakika beklemeyeceğim.
<laughs> Kusura bakmayın K B.
Açıyorum.
Aç. Geldi mi geldi mi gelmedi.
Hadi hadi hadi.
Geldi.
Sanmıyorum.
Geldi.
Oo!
Ender.
Barley çıktı.
Ama yani bekliyordum ben. İki tane daha şu anda Poco kaldı.
Aga ben bak videonun başında ne dedim? Süper Ender veya e, gizemli bek gizemli demişim. Destansı bekliyorum dedim.
Gelebilir.
Ha.
Gelmedi.
Destansı bekliyorum dedim. Gizemli geldi lan.
Hadi hadi hazır hazır çek diyecektim.
Poco geldi.
Leon sandım bir an var ya.
Ay, çocuğun içinde bir Leon sevgisi var.
En sonunda çok küçüktü. Neyse. Tamam. Dur.
Ne?
Bunu ben açıyorum.
Ha.
Ama istersen sen aç. Bak işte abi abi kardeşin hala.
Aga.
Omega. İlk defa mega açıyorum. Sıram.
Hadi aç lan.
altı yazdı.
Altı yazdı, altı yazdı, altı yazdı. Daryl çıktı.
Oh Daryl.
Daryl çıktı. Aga kaç karakter olduğuna falan da bakmadık. Ama bakmayak.
E, videonun en sonunda bakacağız arkadaşlar. En sonunda elmasları toplayacağız. Güç puanlarını biz videodan sonra.
Cin çıktı. Cin çık, cin çık. <laughs>
Harbi bizim tek tep ha, gerçi ikimize de zaten.
Bayağı bir çığlık atmıştı. <laughs> Dur.
Dur kırk aç.
Ay, e, mega kutumuz var kaldı.
Savaş kutusunu aç.
O kaldı ya aga.
Aynen.
Savaş kutusu. Son mega kutuyu ben açacağım. Tamam mı?
Tamam.
Lütfen.
Sonra da güç puanlarını dağıtacağız.
Abla şey mega kutuyu en sonda alalım, tamam mı? Şimdi bunu da sen aç.
Savaş kutusuyla büyük kutusu mu var? İlk önce savaş kutusu.
Büyük kutusu.
<laughs> İlk önce savaş kutusunu açalım.
Büyük kutusu mu var?
Ya bir de şey için üzgünüm. Yani aynen.
Kasamadık da arkadaşlar. Görevler bitti. Zaten kutuları da biriktirdik ya.
Bir de ben çok heyecanlı ve sabırsız bir insan olduğum için bu çok normal.
Dur bekle. Aç. Şu kırk altıyı sen aç. kırk yediyi ben açayım. Bir de kupa yolunda büyük kutu var.
Tamam.
Poco çıktı değil mi?
Poco çıktı. Savaş kutusundan çıktı ya.
Cin ne lan? Oğlum.
Cin gizemli kardeşim.
Gelmiyor.
Aga be. Ama cin var. Cin var.
Al. sekiz karakter çıkmış bu arada. Bence Mega'dan beş yazabilir. Gelebilir.
Belki. Aga be.
Gelmedi. Yapma be. Cin ne lan?
Oo.
Daha dur dur.
Dur. Dur lan. Heh. Açıyorum.
Totem yapalım. İlk önce bir güç puanı verelim. Totem.
Dur dur dur.
Cine ver, cine.
Cin'e vereceğim. Aa, Daryl'a verdim.
Daryl'a verdi.
Daryl'a verdim. Özür dilerim.
Kafanı ya.
Özür dilerim. Yeni gördüm.
Tamam boş ver.
Pekala. Dur dur dur. En baştan baş.
Dur abdest alalım gel.
Ya salak mısın ya?
<laughs> En baştan tek elmaslar, güç puanları, altınlar kaldı.
Dur. Bunları almıştık. Elmas alacağız.
Hadi bak.
Altınımızı alak.
Alak. kırk tane al altın diyorum.
Elmasımız.
Elmas.
Ya bir şey diyeceğim. yüz elli elmas falan olur mu? Olmaz lan. Çok büyük hayaller kuruyorum.
yüz elli olmaz ki. Hepsini toplayınca doksan ediyor. Ne alaka? Şunları da alalım hemen. Cine. Tüm güç puanları Cine.
Ya niye?
Cin güzel karakter. <laughs> Güzel karakter. Bu arada bağırmamız lazım sanırım.
Aga. Sebep?
Şey, mikrofon yok ya.
Bir de çok ışırtı yapıyorsa özür dileriz.
Ta
Çünkü tablet tablet şu an yatakta bir de.
Mobizen işte arkadaşlar.
Çok hışırtı olabilir.
altmış elmas.
altmış elmasımız oldu. Dükkanda bir şey var mı? Merak ettim.
Kanka elli dokuza kostüm gelebilir şey. Çin kostümlerinden. Boş ver.
Aga ben...
Oha!
Onun Ay çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Küfür ettim. <laughs> Çok üzgünüm. <laughs> Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Tamam. Tamam. Tamam, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Tamam. Tamam. Sakince devam ediyoruz. Sakince devam ediyoruz.
<laughs> Üzgünüm. <clears throat> Mega kutuyu açıyoruz. Allah'ım ne olur altı yazsın. Çıkar mı? Aç. Aç.
Çıkmadı.
Bayağı çıktı.
Ne alaka ya?
Cin koy.
Dur. Bu fotoğrafı kırmızı nasıl? Pembe yapalım. Arkadaşlar sekiz karakter çıktı. Şimdi level basalım arkadaşlar. <clears throat> Ee, dur ya. Ya hep yanlış şeylere basıyorum. Altın bitmez ki arkadaşlar. Bu ne? dört K altın var. Oo.
Cidden. Dur dur. Sakin. Sakin ol aslanım.
Evet arkadaşlar, hiç böyle bir video ile karşınıza çıkmamıştım arkadaşlar.
Aynen. Cidden bir like'ınızı alırız.
Barley çıktı. E, bu ne? Ne alaka bu?
Yani çok iyiydi. Bir tane gizemli oldu ama yine de değdi yani.
Benim yani hesabımda bile gizemli yok.
Daha destansımız bile yok. Hadi şeyleri geçtim.
Süper Ender.
Aynen.
Ben en çok Rico'yu sevindim. Ben Rico'yu seviyorum. Rico güzel.
Rico çok sevimli bir şey ya.
Ve atışlarını seviyorum ben.
Bir şey diyeceğim. Kostüm falan alacağız mı? Akıncı Boğa alalım bence.
Hayır ya, Akıncı Boğa çok kötü. Boğumuz var mı ki Akıncı Boğa alalım?
Hayır. Geldiği zaman.
Ha, ya Akıncı Boğa almıyor. İçin kostüm falan gelecek ya.
Çin kostümü olarak ne gelecek?
Ya Tıknaz Daryl Kahraman Bibi.
Kahraman Bibi olabilir.
Tıknaz Daryl alabiliriz. Kahraman Bibi yüz elli lira taş.
Kahraman Bibi olabilir. Heh.
Evet.
Cidden mi?
üç yüz de olabilir, bilmem. Cin.
Arkadaşlar cin için bir like alırız lütfen. E, klana da bekliyoruz.
Lan bu arkadaşlar. Arkadaşlar cin ya.
Um,
Cin çıktı cin ya. Cin cin.
aklımda pek diyecek bir şey yok başka. Bir şey diyeceğim mi?
Cin çıktı, cin çıktı, cin çıktı. altmış taşa. Hiçbir şey yok ki. Aa Frank Allah birikseydi Frank alabilirdik.
Ay evet, biraz daha birik biriktirseydik renk alabilirdik.
Aynen. Sonuna kadar biriktirseydik hatta bir taşımız kalırdı Frank alırsak. Alsaydık. Neyse ya, sonra da Frank aldık videosu falan. Bu arada ilk defa dükkandan savaşçı alıyorum. Yani al, neyse boş ver.
Süper Ender ne kaldı ki başka? Penny var.
Penny vardı, evet.
Penny var. Allah Allah.
Aa, Penny var bir tek aynen.
Penny var. Penny var. Bu kadar. Var Edgar çıkardı. Edgar beleşti. Biz alamadık. Arkadaşlar Cin hatırına bu videoyu sizlerden on beş like bekliyorum arkadaşlar. otuz bir de arkadaşlar kırk aboneyi bir olalım arkadaşlar.
<laughs> Senin kaç abonen vardı?
Hatırlamıyorum. otuz dört de herhalde. otuz yediye kadar çıktık. üç kişi aboneden çıktı arkadaşlar. Yani ayıp.
Ne kadar ayıp.
Arkadaşlar cin çıktı ya. Bir dakika, kaç tane çıkmış?
Pekala daha
on dörtten sekiz çıkart.
sekiz.
on dörtten sekiz çıkart.
Matematik. <laughs> Ama bir dakika.
Aa, dur. Bir dakika, bir dakika.
Biz zaten buradan çıktığımız zaman burada sekiz yazıyordu. Ne sekiz savaşçı çıktı.
Sıfır kupa olanlara bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, evet. Videonun başında altı tane karakterimiz vardı. sekiz ile altı toplayınca on dört mü ediyor? <laughs> Herhalde öyleydi.
Tabii.
bin dokuz yüz dokuz. Cin çıktı, cin çıktı, cin cin çıktı. Cin çıktı.
Uyuu.
Arkadaşlar bu arada ee, şöyle yaz, ben bir de kendi yan hesabımdan ee, kulübümüz için bir klan kurdum. Ay, yanlış. Hamza. Şu arkadaşlar. Bakın bu benim yan hesabım. Ee, bu yirmi iki rütbe Colt yaptım arkadaşlar burada. Ee, boyu da dün aldım. Hiç oynayamadım. Arkadaşlar kulüp etiketi bu. üç bin kupa gerekiyor girmeniz için. Ee, yorumlarda yazarsan yaz, bil, yazıp belirtebilirsiniz. Ee, arkadaşlar neyse videomuz buraya kadardı. Ee, umarım beğenmişsinizdir.
Like'ınızı alırız gençler.
Videonun başında e, on elmasımız vardı. elli tane daha aldık. Para dur lan. Bekle. Şimdi kaynaklara geç. Oo. Yaklaşık bir yirmi yedi lira filan ediyor bu bizim Brawl Pass'ten topladığımız elmas. Elmas otuz, yirmi sekiz, yirmi dokuz lira ediyor, evet. Satılsaydı yirmi dokuz lirayı
Aga öyle bir şey olsaydı keşke.
beleşten almış olurduk. Arkadaşlar şunu alamadığıma çok üzüldüm.
Neyi?
Şu yirmi jeton kaldı.
Neyse ya.
Neyse arkadaşlar tam nasıl bize bakıyor. Neyse tekrardan şöyle seçelim. Tam bize baksın.
Evet arkadaşlar, buraya kadardı. Ee, like atmadıysanız like atın. Kanalda abone olmadıysanız abone olup zillerden tümünü açabilirsiniz. Tümünü açın ki tüm videolarımdan haberdar olun arkadaşlar. Ee, hepinizi seviyorum. Bay bay.